Evet arkadaşlar, öğleden önceki e, son saatimizde beraberiz. Şimdi biyolojik risk etmenlerini bu dersimizde bitirelim. Öğleden sonraki grubumuzda da şeyimizde de programımızda da acil durumlarla, e, parlayıcı patlayıcı ortamlarla ilgili e, sorularımızı ne yapalım, çözebil, çözelim diyorum arkadaşlar. Peki devam edelim. Yeni bir soru açalım. Biyolojik etkenlere maruziyet risklerinin önlenmesi hakkında yönetmeliğe göre kalıcı veya gizli enfeksiyona neden olduğu bilinen biyolojik etkenlere maruziyet söz konusu ise sağlık gözetimine ait kişisel tıbbi kayıtlar bilinen son maruziyetten sonra en az kaç yıl saklanır şeklinde bir soru. Daha önce de ifade etmiştik. Bu tür kayıtların ne yapılması? kırk yıl süreyle saklanması gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Peki yine e, böyle detaylandırarak sorabilirler. Biyolojik etkenlerle ilgili risk değerlen, e, risklerin önlenmesi yönetmeliğine göre tedaviye rağmen uzun süreler boyunca tekrarlayan hastalıklarla sonuçlanan biyolojik etkenlere maruziyet söz konusu olduğunda işverenler grup üç veya grup dört biyolojik etkenlere maruz kalan çalışanların listesini en az kaç yıl saklarlar? Yine kırk yıl. Yine e, biyolojik etkenlerle ilgili üçüncü grup biyolojik etkenlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde bir soru e, sorulmuş. İnsanda hastalığa yol açma ihtimali bulunmayan biyolojik etkenlerdir. İnsanda hastalığa neden olabilen, çalışanlara zarar verebilecek ancak toplumda yayılma olasılığı olmayan, genellikle etkili koruma ve tedavi imkanı bulunan biyolojik etkenlerdir. Yine insanda ağır hastalıklara neden olan, çalışanlar için ciddi tehlike oluşturan, topluma yayılma riski bulabilen ancak genellikle etkili koruma veya tedavi imkanı olan biyolojik etkenlerdir diyoruz. Burada da üçüncü grup için C şıkkını ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Peki biyolojik etkenlere maruziyet risklerinin önlenmesi hakkında yönetmeliğe göre sağlık gözetimiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde bir soru sağlık gözetimiyle ilgili. Bir çalışanın maruziyete bağlı olduğundan kuşkulanan, kuşkulanılan bir enfeksiyona yakalandığı saptandığında iş yeri hekimi benzer biçimde maruz kalmış diğer çalışanların sağlık gözetimine tabi tutulmasını sağlar. Yine sağlık gözetimiyle ilgili kişisel tıbbi kayıtlar maruziyetin son bulmasından sonra on beş yıl süreyle saklanır diyoruz. Maruz kalınan biyolojik etkene karşı bağışıklığı olmayan çalışanlar ildeki Sosyal Güvenlik Kurumu temsilciliğiyle işbirliği yapılmak suretiyle aşılanır. E, iş yeri hekimi her bir çalışan için alınması gerekli koruyucu önleyici tedbirleri ile ilgili önerilerde bulunur. Biyolojik etkenlere mesleki maruziyet sonucu meydana gelen her hastalık veya ölüm vakaları bakanlığa bildirilir diyoruz. Burada da arkadaşlar şöyle söyleyeyim, hani yine ufak bir hatırlatma yapayım. Ee, hani cevap şıkları içerisinde A şıkkında yer alacak şekilde bir durum söz konusu olursa arkadaşlar diyoruz ki meslek hastalıkları ile ilgili, yani hangi şey etken söz konusu olursa olsun, ister fiziksel, ister biyolojik, ister kimyasal risk etmeni arkadaşlar mutlaka ne yapılması gerekiyor diyorduk. Bir hastalarımızdan, bir çalışanlarımızdan bir tanesine meslek hastalığı tanısı konulmuşsa onunla benzer biçimde çalışanların ne yapılması, sağlık gözetimine alınması gerekiyordu. Bu maddeyi yine hiç ne yapmayalım, unutmayalım diyoruz arkadaşlar. Evet, e, Sosyal Güvenlik Kurumu temsilciliğiyle bir aşı yapılması nedir? Söz konusu değildir diyoruz arkadaşlar. Yine bu işveren tarafından hazırlanan biyolojik etkenlere maruziyet listesinin en az kırk yıl boyunca saklanmasına gerek yoktur şeklinde bir soru. E, kalıcı ve gizli enfeksiyona neden olduğu bilinen biyolojik etkenlere maruziyet, eldeki bilgilere göre seneler sonra hastalığın ortaya çıkmasına kadar teşhis edilemeyen enfeksiyonlara neden olan biyolojik etkenlere maruziyet, hastalığın gelişmesinden önce uzun kuluçka dönemi olan enfeksiyonlara neden olan biyolojik etkenlere maruziyet, tedavi edilmesi durumunda uzun süreler boyunca tekrarlayan hastalıkla sonuçlanan biyolojik etkenlere e, maruziyet tedavi edilmemesi durumunda uzun süreli ciddi hasar bırak- bırakabilen enfeksiyonlara sebep olan biyolojik etkenlere maruziyet şeklinde bir neyimiz var? Sorumuz var arkadaşlar. Dediğimiz gibi e, burada da saklanma sürelerini az önce söylemiştim arkadaşlar. Tedavi edilmesi durumunda e, uzun süreler boyunca tekrarlayan hastalıkla sonuçlanan biyolojik etkenlere maruziyet e, noktası e, nedir? E, kırk yıl boyunca saklanmaması gerekir e, diye ne yapılmış? Yönetmelikte tanımlanmış diyoruz. Bir önceki soru demiş arkadaşımız, C değil miydi demiş. Hemen bir bakalım arkadaşlar ona. Evet, C. Evet, tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, yine yapılan işin özelliğine göre. Aa, çok teşekkür ederim Bartu Bey. Ee, evet. Onu değiştireceğim ya. Başlığı değiştireceğim. Bir arkadaşımız sordu. Bir slaytı oradan kopyalamışım. Ee, fiziksel değil biyolojik risk etmenleri olması gerekiyor. Onu değiştireceğim arkadaşlar. Size <laughs> göndermeden önce değiştireceğim. Oldu mu? Peki. Yapılan işin özelliğine göre zararlı biyolojik etkenleri kullanmaktan kaçınarak E, mevcut bilgiler ışığında biyolojik etkenlerin kullanım durumuna göre, kullanım durumuna uygun olarak çalışanların sağlığı için tehlikeli olmayan veya daha az tehlikeli olanlarla değiştirilmesine e, ne ad verilir şeklinde bir soru arkadaşlar. Yükümlülük, maruziyet, ikame, havalandırma, prosedür şeklinde nelerimiz var? Cevapçıklarımız var. Burada da yine ikame konusu ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor diyoruz arkadaşlar. Evet, kardeşim doktorluk yapıyor. E, emekli oldu kamudan. E, şu anda özel bir hastanede çalışıyor. Şey, e, anestezi uzmanı olarak. Peki. Mikroorganizmalar biyolojik risk etmenleri, organik tozlar kimyasal risk etmenleri, zehirli gazlar fiziksel risk etmenleri eşleşmelerinden hangileri yanlıştır şeklinde bir soru. Yine sınavda sorulmuş bir soruydu. Burada da e, yanlış olan eşleşme zehirli gazlar fiziksel risk etmenleri e, noktası ne yapılmış? E, tanımlanmış diyoruz arkadaşlar. Bu da yine dediğim gibi bir sınav sorusu. Aşağıdakilerden hangisinde biyolojik risk etmenlerine rastlanır şeklinde bir soru arkadaşlar. Şimdi e, yine hep şu şeyi ne yapıyorum arkadaşlar, size hatırlatıyorum. Bu tür sorularda yönetmelikte ne yazıyorsa ona göre ne yapacağız? De, e, e, şey yapacağız, e, söyleyin arkadaşlar, e, cevap vereceğiz diyoruz. Yine yönetmelikte hangi işlerde biyolojik e, risk etmenlerine rastlanacağı ne yapılmış? Listelenmiş. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani ya hocam burada da olabilir demeyeceksiniz, oldu mu? Şu listede yer alanlar üzerinden bir değerlendirme yapacaksınız. Nedenmiş? İşte bazı işlerin listesi: gıda üretilen fabrikalarda çalışma, tarımda çalışma, hayvanlar ve hayvan kaynaklı ürünlerle çalışma, sağlık hizmetlerinin verildiği yerlerde karantina dahil morglarda çalışma, mikrobiyolojik teşhis laboratuvarlarının dışında klinik veterinerlik ve teşhis laboratuvarlarındaki çalışma, atıkları yok eden fabrikalarda çalışma, kanalizasyon arıtma tesislerindeki çalışmalar arkadaşlar. Evet, yönetmelikte biyolojik risklerin e, karşılaşabileceği bazı işler olarak ne yapılmış? Tanımlanmış diyoruz. Sorarlarsa lütfen bu liste üzerinden ne yapın? Cevaplarınızı değerlendirin diyorum arkadaşlar. Evet, burada da tarım işlerinde biyolojik risk etmenleriyle ne yapılabilir? Karşılaşılabilir diyoruz. Mesela hani kimya sektöründe de belki yine karşılaşılabilir ama yönetmelikte ne yazıyorsa ona göre ne yapılması?
E, so, e, cevaplanması gerekiyor. Biyolojik risk etkilen, e, etkenlerinden etkilenme düzeyini en aza indirmek için yapılan risk değerlendirmelerinde aşağıdakilerden hangisi dikkate alınmaz şeklinde bir soru arkadaşlar. Çalışanların e, işle doğrudan bağlantılı olarak çalışanların yakalandığı hastalıklarla ilgili bilgiler, çalışanların eğitim düzeyleri, çalışanların yaptıkları işler sonucunda ortaya çıkabilecek alerjik ve toksik etkiler, çalışanların yaptıkları işler sonucunda ortaya çıkabilecek hastalıklarla ilgili bilgiler, insan sağlığına zararlı olan olabilecek biyolojik etkenlerin sınıflandırılması, yine risk değerlendirmesiyle ilgili dikkat edilecek hususlara baktığımızda arkadaşlar çalışanların eğitim düzeyleriyle ilgili bir konu ne yapmıyordu? Yer almıyordu diyoruz arkadaşlar. Evet, yine açıklamasını yapmışız. Devam ediyoruz. Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığına yakalanan bir tarım çalışanının maruz kaldığı etken, biyolojik etkenlere maruziyet risklerinin önlenmesi hakkında yönetmeliğe göre aşağıda verilen biyolojik etken gruplarının gruplarından hangi e, risk düzeyine girer şeklinde bir soru arkadaşlar. Dediğim gibi bu soruyu bu sefer ne olarak yakalayabiliriz? Ee, koronavirüs olarak ne yapabiliriz? Covid olarak yakala, e, sorulabilir diyoruz arkadaşlar. Evet, Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı e, grup dört içerisinde ne yapıyor? E, yer alıyor diyoruz arkadaşlar. Peki, Covid üç. Evet, Covid üç. Yani bu soruyu o şekilde sorulabilir dedim. Peki, aşağıdakilerden hangisi sınıflandırılmış mesleki biyolojik etkenler listesinde parazitler grubunda yer alır şeklinde bir soru. Bunların da listeleri var arkadaşlar. Ee, yani o listeler çok uzun. Yani buraya alıp yerleştirmedim. Ee, büyük ihtimalle hekim ve diğer sağlık personeli arkadaşlarımıza sorulur bu soru. Onlar da bu listeleri biliyorlardır diye düşünüyorum. Sayfalarca listeler var arkadaşlar bunlarla ilgili yönetmeliğin ekinde. İsterseniz şöyle bir bakın istiyorum, olur mu? Ee, hekim ve uzman arkadaşlarımız e, biyolojik risk etmenleriyle ilgili e, yönetmeliğin ekinde parazitlerle ilgili bir liste var. Oraya bir bakarlarsa sevinirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Daha çok dediğim gibi hekim ve diğer e, sağlık personeli arkadaşlarımıza soru olarak ne yapabilir? Ye, e, gelebilir böyle bir soru. Şimdi şöyle arkadaşlar, şunu söylemiştik daha öncesinde. Dedik ki biz Avrupa Birliği'ne üye olmak isteyen bir ülkeyiz ve üye olan ülkenin de ne yapması gerekiyordu? Mevzuatını Avrupa Birliği'ne uyarlaması gerekiyordu. Dolayısıyla biz şunu ifade ettim yine. Bizim bugün kullandığımız iş sağlığı güvenliği alanında kullandığımız mevzuat neydi? Avrupa Birliği'ne uygun bir mevzuat arkadaşlar. Şimdi Avrupa Birliği'nde bizde şöyle bir sistem var. Elimizde ne var arkadaşlar? Bir kanun. İş Sağlığı Güvenliği Kanunu var.
Bu kanunun altında da neler var? Yönetmelikler var. Bizde böyle bir düzenleme yapılmış. Avrupa Birliği'ne geçtiğimizde arkadaşlar, Avrupa Birliği'nde direktif var. Bir iş sağlığı güvenliği ile ilgili direktif var. Onun altında da arkadaşlar yönerge ve direktifler var. Yine alt direktif ve yönergeler var. Ona göre bir düzenleme yapılmış. Avrupa Birliği'ne geçtiğimizde ne yapıyoruz? Bu şeyi kullanıyoruz arkadaşlar. Direktifleri kullanıyoruz. Şimdi buradan yine bir temel hukukla ilgili bilgi aktarmak istiyorum sizlere. Şöyle ki bir yönetmelik çıkarabilmeniz için arkadaşlar ne olması gerekiyor? Mutlaka yönetmelikli bir kanunda yetki verilmesi gerekiyor sizlere. Bir yönetmelik çıkarabilmeniz için. Bunlar temel hukukla ilgili konular. Peki. Bizim İş Sağlığı Güvenliği Kanunumuzda da arkadaşlar kanunun otuzuncu maddesi yine neyi tanımlar? Bakanlığa, yani Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na değişik konularda yönetmelik çıkarma yetkisi veren bir maddedir. Şimdi o yüzden de yine tekrar yönetmeliğe döndüğümüzde arkadaşlar her yönetmelikte bir nedir? Dayanak maddesi vardır. Yani o yönetmeliğin hangi mevzuata göre çıkarıldığının ifade edildiği bir ne vardır? Ee, madde, dayanak bölümü vardır. Şimdi bizim biyolojik risk etmenleriyle ilgili yönetmeliği açtığımızda arkadaşlar şöyle der. Bu yönetmelik İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'nun e, otuzuncu maddesine dayanılarak çıkarılmıştır. Aynı zamanda Avrupa Birliği'nin şu direktifine uygun olarak ne yapılmıştır? Düzenlenmiştir der. Böyle bir şey vardır, bölümü vardır. Şimdi bize bu noktayla ilgili bir soru yönlendirilmiş arkadaşlar. Ve şöyle denmiş. Aşağıdakilerden hangisi fiziksel tehlikelere, kimyasal ve biyolojik etkenlere yönelik Avrupa Birliği direktiflerinden biridir şeklinde bir soru gelmiş arkadaşlar. Burada ne denmiş? Ekranlı araçlarla ilgili çalışmalarda asgari sağlık ve güvenlik koşullarına ilişkin direktif, iş yerlerinde kanserojen mutajenlere maruz kalınması sebebiyle ortaya çıkan risklerden işçilerin korunması hakkında direktif, yine yerüstü yeraltı madenciliğinde çalışanların güvenlik, sağlık korumalarının iyileştirilmesiyle ilgili asgari gereksinimler hakkında e, direktif, iş ekipmanlarının kullanımında asgari sağlık ve güvenlik kriterleri hakkında direktif, yine geçici ve hareketli inşaat sitelerinde asgari güvenlik ve sağlık koşullarının uygulanması hakkında direktif. Burada arkadaşlar içerisinde fiziksel tehlikelere, kimyasal ve biyolojik etkenlere yönelik Avrupa Birliği'nin direktifi arkadaşlar kanserojen ve mutajen maddelere maruz kalınması sebebiyle ortaya çıkan ortaya çıkan risklerden çalışanların korunması hakkında direktif olarak ne yapıyor? Yer alıyor arkadaşlar. Bu sorunun cevabı bu. Yalnız size şöyle bir e, Bir bilgiyi daha aktarayım. Eğer not alabiliyorsanız, daha önce söyledim bilmiyorum ama tekrar söyleyeyim. Avrupa Birliği'nin dediğim gibi iş sağlığı güvenliği alanında arkadaşlar ne var? Bir çerçeve direktifi var arkadaşlar. Çerçeve direktif. Onun numarası da arkadaşlar seksen dokuz üç yüz doksan bir E E C. Bunu lütfen bilin, oldu mu? Avrupa Birliği'nin iş sağlığı güvenliği alanında arkadaşlar bir çerçeve direktifi var. Onun numarası da seksen dokuz üç yüz doksan bir E E C. Bunu bilin. Ee, daha öncesinde yine bir sınavda soru olarak da geldi. Yine bunun üzerinden ne yapılabilir? Bir soru bize yol yönlendirilebilir diyoruz arkadaşlar. Avrupa Birliği'nin iş sağlığı güvenliği ile ilgili çerçeve direktifi. Peki, devam edelim arkadaşlar. Ee, bir de e, şey var. E, büyük endüstriyel kazaların önlenmesi ve etkilerinin azaltılması hakkında bir yönetmelik var arkadaşlar. Şimdi e, onunla da ilgili eğer bugün öğleden sonraki programımızda biraz şöyle vaktimiz kalırsa arkadaşlar e, onu ne yapacağız? E, sizlere şöyle bir ufak aktarmak istiyorum. Bugün şimdi ders anlatırken bunları görünce aklıma o geldi arkadaşlar. Oradan da bir soru gelebilir arkadaşlar. Şöyle, biz de büyük endüstriyel kazaların önlenmesiyle ilgili arkadaşlar e, bir neyimiz var? Yönetmeliğimiz var. Büyük endüstriyel kazaların önlenmesi ve etkilerinin azaltılması hakkında yönetmelik. Büyük endüstriyel kazadan kastımız neydi arkadaşlar? Tamamen şunu tanımlıyor bize. Bir iş yerinde bir olay meydana geldiğinde arkadaşlar, eğer o olayın etkileri sadece iş yeri sınırlarında kalmayıp buna dışarıdaki e, alanlara da etki edebilecek canlılara veya işte bitki örtüsüne etki edebilecek sonuçlar ortaya çıkacaksa, işte bu tür kazaların meydana geldiği iş yerlerine arkadaşlar biz büyük endüstriyel kazaların meydana gelebileceği iş yerleri diyoruz. Peki e, ve bunun karşılığı olarak arkadaşlar yine bize sorulursa Avrupa Birliği'nde büyük endüstriyel kazalarla ilgili direktifin adı nedir diye sorarlarsa Seveso direktif arkadaşlar. Eğer versiyonlu bir şekilde sorarlarsa, yani birinci versiyon mu, ikinci versiyon mu, üçüncü versiyon mu derse de o zaman üçüncü versiyonu diyeceğiz arkadaşlar. Seveso üç versiyonu e, şu anda Avrupa Birliği'nde ne yapılıyor? Kullanılıyor. Peki şöyle bir şey alalım. Ee, sizlerden görüş alayım. Şeyden yazabilirsiniz, chatten yazabilirsiniz. Bana birebir e, büyük endüstriyel kazalara örnek olarak verebileceğimiz olaylardan böyle hatırladıklarınız var mı? Onları lütfen yazar mısınız arkadaşlar? Evet, ben bu cevabı bekliyordum. Çernobil.
Evet arkadaşlar, Çernobil büyük endüstriyel kazalarla ilgili yönetmelik kapsamında ne yapar, ne yapmaz? Değerlendirilmez diyoruz arkadaşlar. Tamam. Çernobil, onun için e, özellikle vurgu yapmak istedim. Son sınavın sorusuydu arkadaşlar bu. E, şeydeki e, söyleyeyim. E, iş yeri hekimlerine sorulan soruydu bu. Büyük endüstriyel kazaların kapsamında yer almayan iş yerleri arkadaşlar. Büyük endüstriyel kazalarla ilgili yönetmelik kapsamında yer almayan iş yerleri arkadaşlar. İşte orada arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Dediğim gibi konuya değineceğim. İyonlaştırıcı radyasyonla ilgili yapılan çalışmalar arkadaşlar büyük endüstriyel kazalarla ilgili yönetmelik kapsamında ne yapmaz? Yer almaz diyoruz. Çünkü hani niye hocam o da işte bir Çernobil olayı meydana geldi. Her taraf e, ne yaptı? Bundan etkilendi. İşte oradaki hususları arkadaşlar o büyük endüstriyel kazaların önlenmesi hakkında yönetmelikle ne yapamazsınız? Çözemezsiniz arkadaşlar. O yüzden onunla ilgili farklı düzenlemeler var. Ama Sakarya Hendek'te meydana gelen son yaşadığımız e, havai fişek fabrikasındaki patlama bir büyük endüstriyel kazadır arkadaşlar. Hem işletme içinde zarara neden olmuştur hem de işletme dışında e, bulunan, yaşayan insanlara ne yapmıştır? Etki etmiştir. Ayrıca esas orada e, dikkate alınmayan nokta da şudur. Orada bir yangın çıktı. Oradaki yangın neticesinde arkadaşlar e, atmosfere bir takım zararlı gazlar, dumanlar karıştı. Orası Türkiye'de hiç dikkate alınmadı. Ama işte o etkilenmeyi yarattığı için de yine nedir? Büyük endüstriyel kazalar içerisinde ne yapılır? Değerlendirilir diyoruz. Sakarya Hendek'teki kaza. Yine bin dokuz yüz doksan dokuz e, depreminde Tüpraş rafinerisinde arkadaşlar tanklarda meydana gelen yangın yine bir büyük endüstriyel kazadır. Günlerce arkadaşlar ne yapmıştır? Ee, yangın, yani o tanklarda bulunan bütün akaryakıt yanarak önemli bir çevre kirliliğine ne yapmıştır? Neden olmuştur. Bu faktörleri de ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz diyorum. E, büyük endüstriyel kazaları, evet, makine kimya endüstrisinde meydana gelen patlama bir büyük endüstriyel kazadır arkadaşlar. Ama Çernobil buraya ne yapmıyor? Dahil olmuyor diyoruz arkadaşlar. Peki devam edelim. Burada da e, doğru cevabımızın B şıkkı ne yapması? Olması gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Peki biyolojik etkenlere maruziyet risklerinin önlenmesi hakkında yönetmeliğine göre e, işveren çalışanlara veya çalışan temsilcilerine gerekli bilgi ve talimatları vermekle e, yükümlüdür. E, burada soru biraz ekli, e, eksik olmuş arkadaşlar.
Yükümlü değildir. Pardon, ben de bakın e, soruyu yanlış <laughs> okuyorum arkadaşlar. Yükümlü değildir. Şimdi yine bu konuya ne yapıyoruz? Şu açıdan dikkat ediyoruz. Bütün yine risk etmenleriyle ilgili yönetmeliklerde çalışanlara o risklerle ilgili eğitim verilmesi ne yapıyor? Gerekiyor. O eğitimin içeriğinde yer alan konulara da ne yapacağız yine arkadaşlar? Sınav için bakacağız diyoruz. Hijyen gerekleri, maruziyeti önlemek için alınacak önlemler, maruziyet, maruziyet sonrası gerekli tıbbi desteğin alınması, olası sağlık riskleri, koruyucu donanım ve giysilerin kullanımı ve giyilmesi şeklinde neyimiz var? Cevap şıklarımız var. O zaman diyoruz ki çalışanlara ve çalışan temsilcilerine verilecek eğitimlerde konu başlıkları ne olması gerekir şeklinde baktığımızda arkadaşlar olası sağlık riskleri, maruziyeti önlemek için alınacak önlemler, hijyen gerekleri, koruyucu donanım ve giysilerin kullanımı ve giyilmesi, herhangi bir olay anında veya olayların önlenmesinde çalışanlarca yapılması gereken adımlar yine bu şeyin içerisinde ne yapıyor? Yer alıyor arkadaşlar. Eğitimin konu başlıkları içerisinde. Burada da tabii maruziyet sonrası gerekli tıbbi desteğin alınması ile ilgili herhangi bir konu başlığı yönetmelikte ne yapılmamış? Tanımlanmamış diyoruz arkadaşlar. Yine e, burada da şu sorulmuş arkadaşlar. Risk değerlendirmesi sonucunda alınacak tedbirler ve yapılacak uygulamalarla çalışanların biyolojik risk etkenlerine maruziyetin en aza indirilmesi veya yok edilmesi amaçlanmaktadır diyor. Aşağıdakilerden hangisi çalışanların maruziyetinin teknik olarak yok edilemediği durumlarda alınması gerekenlerden biri değildir şeklinde bir soru. Yine burada değildir ifadesini ne yapıyoruz? Altını çiziyoruz. Maruz kalabilecek çalışan sayısı mümkün olan en az sayıda tutulur. Biyolojik etkenlerin ortama yayılmasını en az düzeyde tutacak önlemler alınır. Biyolojik etkenlerden korumak için öncelikle kişisel koruma önlemler alınır. Yine biyolojik etkenleri içeren kazaların önlenmesine yönelik planlar hazırlanır. Atıkların çalışanlar tarafından güvenli bir biçimde toplanması, uzaklaştırılması sağlanır diyor. Burada da yine önlemlerden daha önce bahsetmiştik dokuz madde olarak. Kişisel koruma son olarak başvuracağımız yöntemlerden biridir diyoruz arkadaşlar. Yine biyolojik etkenlere maruziyet risklerinin önlenmesi hakkında yönetmeliğe göre aşağıdakilerden hangisi işverenin biyolojik etkenlerle çalışmaya bağlı olarak sağlık ve güvenlik riskleriyle karşılaştığı işlerde alması gereken önlemlerden biri değildir şeklinde bir soru. Biyolojik etkinin buluşma, risk, bulaşma riskinin olduğu çalışma alanında yeme içmelerin engellenmesi, çalışanların tedavisi için gerekli temel ilaçların sağlanması, gerekli koruyucu donanım ve ekipmanın belirlenmiş bir yerde uygun olarak muhafaza edilmesi, insan ve hayvan kaynaklı numunelerin alınması ile ilgili yöntemlerin belirlenmesi, Kirlenmiş koruyucu giysi ve ekipmanların dekom- dekontaminasyonunun ve temizliğinin sağlanması şeklinde arkadaşlar. Burada da diyoruz ki e, çalışanların tedavisi için gerekli temel ilaçların sağlanması gibi bir sorumluluğu ne yapmıyor? Bulunmuyor diyoruz arkadaşlar. Evet, yine bakteriler, parazitler, virüsler, mantarlar yukarılardaki, yukarıdakilerden hangileri meslek hastalıklarına yol açan biyolojik etkenler arasında ne yapar? Yer alır şeklinde bir soru. Bunun karşılığı da aslında arkadaşlar hani biyolojik etkenin tanımı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru gelirse arkadaşlar onun tanımı da yine yönetmelikte şu şekilde verilmiş. Pardon, buraya almamış mıyım onu? Almamışım o tanımı. Yine o biyolojik risk etmenin tanımında da arkadaşlar bu ifadeler ne yapıyor? Yer alıyor diyoruz arkadaşlar. Peki şöyle bir bakayım. Ee, daha önce çözdüğümüz soruların haricinde bir soru var mı? Onlara bir bakayım. Evet. Biyolojik etkenlere maruziyet risklerinin önlenmesi hakkında yönetmeliğe göre çalışanların biyolojik etkenlerin kullanılması sırasında meydana gelen herhangi bir kaza veya olayı aşağıdakilerden hangisine bildirmesi gerekir diyoruz arkadaşlar. Burada da e, kim için tanımlanmış? Çalışan için tanımlanmış arkadaşlar buradaki soru. Burada da çalışan dediği için arkadaşlar ne diyor? Sendika temsilcisine, işveren veya işveren vekiline, sivil savunma uzmanına, insan kaynakları sorumlusuna, diğer sağlık personeline şeklindeki cevapların içerisinde çalışanın e, bu görevi şu şekilde tanımlanmış arkadaşlar. Veren biyolojik etkenin ortama yayılmasına ve insanda, mikrofonları kapatayım arkadaşlar. Biyolojik etkenin ortama yayılmasına ve insanda ciddi enfeksiyona veya hastalığa sebep olabilecek herhangi bir kaza ve olayı derhal ne yapıyordu? Bakanlığa ve Sağlık Bakanlığı'na bildirir diyor. Şimdi buradaki bakanlık ifadesi neyi karşılıyor arkadaşlar bize? Bakanlığa ve Sağlık Bakanlığı'na bildirir diyor. Bakanlık dediği arkadaşlar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı. Yönetmelik o bakanlık tarafından çıkarıldığı için yönetmelikte de şöyle yazar. E, bu yönetmelik içerisinde bakanlık ifadesinin karşılığı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı. Demek ki hem oraya hem de Sağlık Bakanlığı'na bildirmesi gerekiyor. Çalışanlar biyolojik etkenlerin kullanımı sırasında meydana gelen herhangi bir kaza olayı iş yerinde görevli iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi veya işveren veya işveren vekiline ne yapması? Derhal bildirmesi gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Peki başka var mı yine yeni bir sorumuz? Onlara şöyle bir bakayım. Ee, şöyle biyolojik etkenlere maruziyet risklerinin önlenmesi hakkında yönetmeliğe göre herhangi bir enfeksiyonu, alerjiye veya zehirlenmeye neden olabilen genetik olarak değiştirilmiş olanlar da dahil mikroorganizmalar, hücre kültürleri ve insan e, endoparazitleri aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Evet, bunun karşılığı da yine yönetmelikte ne yapılmış? Biyolojik etken olarak tanımlanmış diyoruz arkadaşlar. Aynen yönetmelikteki tanım Burada herhangi bir enfeksiyona, alerjiye veya zehirlenmeye neden olabilen, genetik olarak geliştirilmiş olanlar da dahil mikroorganizmalar, hücre e, kültürleri ve insan endro, endoparazitlerini ne yapar? Tanımlar, tanımlar diyoruz arkadaşlar. Biyolojik etken. Evet, biyolojik risk etmenleriyle ilgili konuyu bu şekilde burada ne